Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lonca seferindeyiz. Ve arkadaşlar Lonca seferinde şu an savaş göstermeyeceğim. Bunun yerine size farklı bir bilgilerle sizi destekleyeceğim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi kaptanlar için bu seferde, bu lonca seferinde bir değerlendirme içerecek. Sizler için de normal oyuncular içinde e, lonca liderlerine karşı tutum ve kaptanların neden ilerlemediğini ya da sakin kaldıklarını biraz da olsun e, anlayabilmeniz açısından durumu kendi kendinize değerlendirmeniz için sizlere bilgiler aktaracağım. Ölç, tart ve değerlendir konumuz bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi lonca seferi arkadaşlar biliyorsunuz ki aşama aşama e, devam ediyor, gidiyor. İşte şu saatte şurası açılıyor, bu saatte burası açılıyor falan, bu şekilde gidiyor. Yeni güncellemelerle birlikte bunun süresi kısaldı. Önceden en az beş altı günlük bir süreçti. Şimdi iki gün, iki buçuk gün falan herhalde. Bunun gibi bir sürece düştü. Şimdi e, arkadaşlar dediğim gibi burada durum değerlendirmesi yapacağız. Çünkü atıyorum mesela diyelim ki lonca seferine gittiniz. E, oturup şunu diyebiliyorsunuz. Ya bizim kaptan e, normalde zaten çoğunuz kaptanınızın kalesini değerlendiremiyor. Yani görmediği için, bilmediği için e, algılayamayabiliyor onu. Ama kaptan mesela karşıdaki kaptanı görünce o kendi mesafesini koruyup kendi haddini bilebiliyor. Yani şunu düşünebiliyor. Ben e, işte o benden güçlü. O şu adam mesela sıkıntılı yapabiliyor ama sizde e, çoğunuzda şu var. Ya acaba niye ilerlemiyoruz? Niye millet gelmiyor? Falan yapan kişiler var. E, arkadaşlar burada çoğu kişi görevini tamamlayıp, yani burada puanını tamamlayıp bırakma aşamasında, yani bırakma düşüncelerindeler. E, anca dediğim gibi kaptan eğer ki durum değerlendirmesini düzgün yapabiliyorsa e, boşluğu bulduğu an Önder anıtına doğru zaten gidiyordur. Şimdi burayı dediğim gibi sizlere göstereceğim. İster kaptan olun, ister normal, normal oyuncu olun. Bunun durum değerlendirmesini kendiniz yapabilin diye böyle bir videoya girişiyoruz arkadaşlar. Ee, tek tek tüm konularda, tüm Lords Mobile konularında e, sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi e, Lonca Seferi E, bayağı oldu başlayalı. En az bir gün oldu şu anki durum. <clears throat> Biz zaten ilerlemiş durumdayız. Arkadaşlar şimdi şu şekilde bir görüntü. Önder anıtına doğru gidiliyor. Bizim mesela oradan iki tane çıkış noktamız var. Ee, biz yukarı sol taraftayız. İki tane çıkış noktamız var. Şimdi e, burada geldiğiniz an, loncalar belirdiği an, e, şimdi değerlendirmesini öyle bir yapmanız lazım ki e, en başından savaşı ya kazandığınız ya kaybettiğiniz zaten ortaya çıkar. Ya da atıyorum ligde kalmanız ya da düşme olasılığınız zaten ilk bakışta aslında anlaşılır. Şimdi örneğin bizimkinden bakalım. E, bizim buradaki durumdan önce bakıp değerlendirelim arkadaşlar. Şöyle yukarıdaki loncaları ilk önce hemen seziyoruz, bakıyoruz, değerlendiriyoruz. Şimdi evet, Portekiz loncası arkadaşlar. F dolar üç loncası. Arkadaşlar kudret sıralamasını açıp e, aslında bir B'ye kadar da inebilirsiniz ama e, bir buçuk B'ye falan kadar inmeniz daha makul. Ondan sonrası böyle tek tük kaptan çıkma olasılığı var. Buradan sıralamadan tek tek kontrol ede ede kaptanları ölçün, tartın arkadaşlar. Çünkü buradaki kap, eğer işlerinde kaptan varsa eninde sonunda çıkıp e, siz önder anıtına gitseniz bile eninde sonunda çıkıp gelip sizin umutlarınızı boşa düşürebilir. Örneğin bir bu loncaya bakalım bir. Örnek mesela bu bir şeyler yapabilecek bir kapasitede e, bir kaptan arkadaşlar. E, çünkü normal e, normal kaptanlarınızı zorlayabilir. E, yani e, şöyle diyeyim, şimdi anlatıyorum ama e, ben orta derecede ya da ileriki seviyedekilere göre şimdi cümlemi kurdum, kurdum. Ama ya sıfırdan ya daha düşük seviyelerde oyuncular varsa diye hemen aklıma geliyor. Arkadaşlar bu sizin için tabii ki güçlü bir kaptan. Ama bizler için mesela şunu diyebiliyoruz. Ya ben oyunda yoksam bu bizi zorlar ama ben bu oyuna gelirsem ben bunu yiyebilirim diye düşünüyorum mesela. Ee, onun için bu ilerleyebilecek şekilde bir kaptan arkadaşlar. Bundan ayrı kaptan var mı diye bakıyoruz. Çünkü bu bizim hemen sağ tarafımızda. Bizim taraftan gelme ihtimali var çünkü onun. İki çıkış noktasından atıyorum birinden bu bizi sıkıştırabilir. Onun için ilk önce bakacağımız lonca bu lonca.
Örneğin mesela lider almış. Şimdi buna da aynı şekilde aynı şeyleri söyleyebilirim. otuz altı kutsaması var. E, oyuna para yatıran oyunculardan. Yani kendime göre tart, tarttığımda mesela ben o olmadığımda dediğim gibi ilerleme e, aşaması var. Şu iki kaptanlardan vardı mesela. Bunun haricinde bakıyorum. Normal kaptanları illaki var arkadaşlar. O mitik ekipmanlı olanlar onlardan daha düşük derecede ama onlar da iş yapar. Bu bile iş yapar yani. Burada lonca seferinde herkes e, zaten bir askerle bile açtığınız yerleri vura vura boş boş götürebiliyor. Öyle bir sıkıntı e, bu lonca seferinde var arkadaşlar. Evet. Örnek mesela bu arkadaş güçlü. Ekipmanların belli olmasına fazla bir gerek yok. yüz yirmi beş kutsalı var. E, yedi yüz elli dokuz yıldızı var arkadaşlar. Kale yıldızı da iki yüz sekiz. Yani bu e, neredeyse çok çok ileri bir derecede. Bir de kükremese iyiydi. E, ileri derecede bir oyuncu arkadaşlar. Evet, bir tane daha hemen kale yıldızından bakarak bulduk. Bu ötekine göre daha e, düşük seviyede arkadaşlar. E, bu, bu arkadaş da kaptan. O da aslında e, güzel kalesi olduğunu düşünüyorum. Ayakkabısı on iki idi. Ama e, bir öncekine göre tabii e, durumu daha zayıf. Ama ikisi iş yapar. Evet. Burada da bir arkadaş var mesela. Bu da e, evet, güzel mi? Güzel. Full şampiyon. Bu da atıyorum mesela arkadaşlar. Durum değerlendirmesinde e, şunu diyebilirim ki hani ilerleyecek, zorlayacak bir arkadaşımız. Şimdi ben durumu ara ara kendi kendime değerlendiriyorum. Ben kendime göre, siz görüp de ya full adam bu illaki zorlar, illaki önder anıtını bile alır diyebilirsiniz. Sizin oynadığınız koşula bağlı buradaki durum. Yani durum değerlendirmemiz e, benim söylediğim gibi size uymayabilir. Çünkü dediğim gibi full şampiyonu göre-, gördüğünüz zaman adama ya zaten bu adam çok güçlü, e, nasıl ötekinden zayıf olabilir falan filan diyebilirsiniz. Ama dediğim gibi kendime göre ben şu an değerlendirmesini yapıyorum. E, o gösterdiğim adamlar zaten güçlü adamlar.
Evet, burada da var mesela. Ama burada mesela on bir K Hero'luk var. Ama burada kale yıldız sayısından, işte eser sayısından ya da göğüslüğünden falan ben bunun durum değerlendirmesini zaten ortaya çıkarabiliyorum. Bundan dolayı evet. Burada da normal kaptanlar var. Arkadaşlar bu lonca, e, evet, bu lonca sıkıntılı lonca.
Fingers stained with blood, been grasping all day, losing my touch with reality. Driving all day, searching all night, can't seem to focus this double sight.
Evet arkadaşlar, bu lonca e, sıkıntı çıkarabilecek bir lonca. Orasını söylemeliyim. Yani iş yaparlar. E, zaten bizim bu taraftan da çıkabilirler. E, yan taraftan da çıkabilirler. Ya da yan taraf daha zayıfsa e, hani asker kaybetmeyelim, bunlarla vuruşmayalım deyip direktmen öteki taraftan, yan taraftan da çıkabilirler. Çünkü bizim tarafımızdan çıksalar bizim orada e, anıtlarda falan, şuralarda falan, harabelerde, e, buralarda falan e, sürtüşme olabilir olasılığı var. Şimdi onlara göre de zayıf taraf ne tarafsa o taraftan çıkma riskleri, şeyleri, avantajı daha çok onlar için. Yanımızdaki loncaya bakalım mesela. Bu lonca bir pasif gibi görünüyor. Evet, bu lonca, ya bu lonca iş yapmaz arkadaşlar bizim buraya göre. Ee, bunu niye bizim liglere vermişler? Anlamadım. Demek ki kendi gruplarına göre sürekli iyiydiler ya da e, güçlü kaptanlar vardı mesela. Zaten sayıları düşük. Belki de savaşmak için birleşiyorlar, sonra ayrılıyorlar. Şimdi burada iki tarafa baktığımız zaman bizim bu T S üstüne gelme olasılığımız daha çok. Neden? Zayıfı buldun, gon, ez, parçala. E, bu tarafa da doğru yüklenmemiz daha iyi. Şuradaki mesela şuraya orta eşik sekiz normalde bizim daha güvenilir çıkış yolumuz. Çünkü F üç loncasıyla diğer tarafta denk gelme olasılığımız var. Buradan daha kolay gidilebilir. Ee, onun için e, dediğim gibi en güzel yol mantıken burası bizim için eşik sekiz. Şimdi bu F üçün yanındaki loncaya bakalım.
Evet. Bu da e, nasıl bitik bir loncaysa bu da aynı şekilde e, diğer loncayla pasif durumda arkadaşlar. Bu F üç loncası muhtemelen öteki tar- o tarafa doğru yüklenecek arkadaşlar. Buradaki iki tane harabeyi F üç loncası alır. Pınar'ı da harabeyi de ikisini de alır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, V L R loncası bildiğiniz pasif, e, devam edemezler. F üç loncasının e, elemanları yarın öteki gün yani yakında bunun farkına varıp ilerleyeceklerdir. Şimdi mesela diğer loncalara bakalım. Şurada bir tane lonca var. Bu da niyeyse bu şekilde. Ee, dediğim gibi ya savaş için birleşiyorlar, bu şekilde geliyorlar ya da e, kalmış durumdalar arkadaşlar. Şöyle alttakine bakalım. Bu F seksen sekiz de bitik. Şimdiye kadar üç tane lonca bizim için bitik arkadaşlar. Sadece yanımızdaki F üç loncasıyla birbirimizi yeriz. Bu belli. Buradaki I D X loncasına bakıyorum. Bu da bitik. Şimdi bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben şimdi baktım beş loncaya bakıyorum. dört loncası bitik halde. İlk kez ben böyle bir şey görüyorum. Normalde bizim karşımıza gelen loncalar hep şey olur. En az yüz elli B olur. Nasıl bu şekilde denk gelmiş, karşımıza çıkmış? Burayı da kestiremedim. Yani sizlerin karşısına böyle bir şey çıkma olasılığı düşüktür. Onu söyleyeyim. Dediğim gibi ben şimdi tam değerlendirme aşamasında bu şekilde güçsüz loncaları görüyorum. Normalde denk gelmez yani. U A loncasına bakalım. Mesela bu böyle. Yani ben şu ana kadar açıyordum mesela. yedi tane loncadan altı tanesi en az yüz elli B, yüz altmış B. Ama şimdi nasıl olmuş da gitmişler orasını çözemedim. Şimdi bu loncaya bakalım. Şimdi şunu söylemeliyim. Kudretten de her şey anlaşılacak diye bir şey yok. yüz altmış B lonca atıyorum. Evet, tek tük iş yapar adamlar var. Ama bize oynayacak adam var mı bakalım. İnsanlar artık öyle kudret oluşturmuşlar ki herkes iki B loncadan.
Specific frequency.
Şu anlık çok çok sağlam bir kaptan göremedim. Evet, düzgün bir kaptan göremedim arkadaşlar. Şimdi şuradaki en sondaki K dolar R loncası. Bu lonca ilerlemiş. Demek ki bir şeye güveniyor. Bayağı çıkmış. Önder anıtına doğru gidiyorlar arkadaşlar. Loncada kaptan kaleler var. Ama şu an normal gibiler. Evet. Bayağı para basan bir lonca. Çok çok ahım şahım bir şey görmesek de yani her oyuncu yine cebine konuşturmuş.
Evet. Devam ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar burada da işe yarar. Burada sağ solda takılacak kaptanlar var. Bu kaleler burada iş yaparlar. Şimdi burada illa en güçlü kale olacak diye bir şey yok. Çünkü yani normalde öyle. Önder anıtına gittiğinde ya da bazı yerlerde önünü kapatmaya bir tane kale aslında yeter. Ama illaki o büyük kalenin yanına, yani güçlü kalenin yanına e, normal kaptan kaleler de lazım. Çünkü adamı ön, öne vura-, vuracağınız yerde düşünün ki bir anda arka tarafa vurduklarını düşünün. Bu sefer bağlantı noktanız kesiliyor. Evet, burada bir tane yakaladık. Bu şampiyon elli kutsalı var. Bu adam e, iş yapar. Bizim yanımızdaki loncadaki adam bundan daha güçlü. Ama bu da iş yapabilir arkadaş, arkadaşlar. Evet. Evet, bir tane daha bulduk. Bu, bu da naif. Sorsan ben Türk değilim der. Ekipmanına bakıyoruz. Şu an süvari ekipmanında zaten. Evet, birkaç tane şampiyon ekipmanını on iki yıldızlamış. Yani bu da iş yapacak tarzda. Bunun kararını hemen gözden geçirip kimin atak yapıp yapmayacağını zaten biraz biraz görüyoruz bu şekilde.
I wake up kicking myself, exhale cause I heard it helps, but same old
Neyse, fazla aşağı inmeyeceğim arkadaşlar. Bu son loncaydı. Şimdi arkadaşlar bir tane burada var. Bu full şampiyon değil. Ama yine e, savaşır yani. Savaşacak tarzda bir kale. Evet. Ya kaptan kale var arkadaşlar. Bu loncaların yani yüz elli, yüz altmış B bu gördüğümüz loncaların hepsinde hemen hemen şampiyon ekipmanlı kaleler var. E, İlla ki kendi bölgelerinde falan savaşırlar. Önder anıtında belki hepsi kapışamaz ama dediğim gibi e, yine uğraştırırlar. Biraz iş yaparlar. Ama Önder anıtında çok çok e, güçlü kale olması lazım. Şimdi en güçlü kale bunların arasında e, bizde F üçteki adamdı. Bu loncadaki eleman arkadaşlar. Adamlar yüz yetmiş B'ye neredeyse kudreti var. Şimdi Olay burada. Diyelim ki hemen lonca seferi başladı arkadaşlar. Bunun hemen geldiniz değerlendirmesini yapıyorsunuz. Direktmen hani kaptana umut bağlamayın. Hani e, kaptan da illaki kendi kendine bakacaktır. E, ya da bilgisizdir. Siz de bunun uyarısını çekebilirsiniz. Bazı kaptanlar var. E, ne yaptıkları belli değil. Adam yeni kale almış. Daha savaşmayı bilmiyor ya da kalesinin gücü yeterli değil. Hemen atlıyor. Sizi parçalamaya çalışıyor. Atlıyor, ona vuruyor, buna vuruyor. Ne yaptığı belli değil. Böyle dolanan çok kaptan da var. Arkadaşlar her şeyi bir kenara geçtim. Benim burada demek istediğim şey değerlendirme yapmasını iyi bilin arkadaşlar. Şimdi biz mesela değerlendirmesini yaptık. Dediğim gibi üç dört tane lonca zaten boş bir lonca çıktı. Burada boş çıktı. Ama şunu söyleyeyim. İlk defa ben böyle boş loncalara rastladım. O da işte bir video çekelim dedik ya, ona denk geldi işte. Onun haricinde arkadaşlar buradaki F dolar üç loncası, orada kaptanlar vardı. Ve aşağıda K dolar R loncasında kaptan var. Hatta şuraya kadar ilerlemişler. Kim gelmiş? Burada. Evet. Bu adam bildiğiniz kaşınacak yani. Ee, bu adam online'sa üste doğru gider bu. Önder anıtına doğru yol alacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi e, bazı oyuncular diyelim ki etkinliğe başlıyor ve kaptanların için düşünüyor. Diyor ki ya işte neden ilerlemiyorlar, niye oynamıyorlar falan filan. Belki de kaptan arkadaşlar geldi baktı. Karşıdaki adam güçlü. E, boşu boşuna zaman harcamak istemiyordur mesela. E, kaybedeceğini biliyordur. Yani belki sizi düşünüyordur. Belki de kendisi diyordur ya bununla savaşılmaz e, diye geri planda durabilir. Yani her zaman kaptanın bir şeyler demesini demesini beklemeyin. Kendiniz bunun e, farkına varın. Ha şöyle de yapabilirsiniz. Adam kaptanlarınız, lideriniz e, bunları incelemek yerine kendiniz de inceleyebilirsiniz. Yani bunu tam olarak bu değerlendirmeyi düzgün bir şekilde yapabilirseniz kaptanınıza mesaj bile çekebilirsiniz. Deyin ki e, arkadaşım, kardeşim işte böyle böyle e, diğer loncaları ben ölçtüm, biçtim. İşte şu loncada şöyle bir adam var ama sen bu adamı yersin deyip e, o şekilde adama düzgün bilgi verip adamı oyunda tutabilirsin. Öteki türlü belki kaptanın zamanı yoktur. Adam şunu diyebilir. Ha biz yüz B loncayız ama karşıdaki lonca atıyorum yüz elli B. İlla ki bunun içerisinde kaptan kaleleri vardır. Beni de zorlarlar. En iyisi ben uğraşmayayım, boşa zamanım gitmesin de diyebilirler. Halbuki baksa mesela e, karşıdaki loncadaki kaptanı yiyecek tarzdadır sizin kaptan örneğin. Ama adam dediğim gibi kudrete hemen göz dikmiştir. Demiştir ki ya bu kadar kudretli loncaların arasında illaki e, güçlü kaptan vardır yapıp e, etkinliğe devam etmeye de bilir. Onun için kendinizce çabalayıp burada e, bunu değerlendirip burayı değerlendirdikten sonra kaptanınıza diyebilirsiniz. Liderinize aynı şekilde diyebilirsiniz. Bu şekilde hani bizim e, kaptan, kaptan diğerlerinkinden güçlü, önder anıtına direktmen oynayalım yapabilirsiniz. E, burada arkadaşlar e, lonca seferinde önemli olan yani bu değerlendirmeyi yapmak, e, bunu, buna göre de e, başından yol almak. Yani ona göre çünkü e, buradan bakıldığı zaman güçlü loncalar da olsa bu sefer kendi çapında oynayıp hiç önder anıtına gitmeyip puanını tamamlayıp e, herkes yoluna bakıyor. Buralarda dediğim gibi şu değerlendirmeleri iyi yapmanız lazım arkadaşlar. Bak gördünüz, şimdi baktık. E, şimdi benim değerlendirmeme göre iki tane burada lonca var. Biz haricinde. İki tane lonca var. E, bu loncalar bizle birlikte üste, üste yürüyecekler. Zaten iki tanesi yürümüş. F üç loncası ve K R loncası. F üç loncasına dedim zaten yukarıdan şu harabelere falan giderler diye. Şurada bir tanesi var mesela. Bu da e, kalesi iş yapardı ve yapmış da ilerliyor. İleride önüne birileri denk çıkana kadar. E, dediğim gibi arkadaşlar bu loncalar iki lonca ilerleyecek bizle birlikte. E, dahasına e, sonra biz bakacağız. Şimdi dediğim gibi e, böyle bir e, olay var arkadaşlar. Burada ölçün, biçin, değerlendirin. Hem kendi açınızdan. Dediğim gibi her zaman kaptanlar size açıklama yapmayabilir. E, kaptanın gücü yetmiyordur. E, dediğim gibi milleti zor durumda bırakmak istemez. Ya da kendisini zor durumda bırakmak istemez. Bunun için siz kendi değerlendirmenizi kendiniz yapabilmeniz lazım. E, her etkinliği kendiniz değerlendirebilmeniz lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, dediğim gibi kendinizi geliştirmeye devam edin. Kanalımızı takip etmeye devam edin arkadaşlar. E, Lonca Seferi ile ilgili geçmiş videolarım zaten var. E, şimdi her seferde düşünüyorum ayrı ayrı çekmesi biraz zor. Çünkü savaş böyle bir saatliğine devam etmiyor. Savaşıyorsun, atıyorum ilerliyorsun. E, ilerledikten sonra belli bir vakit geçiyor. E, kaldığın yerden devam ediyorsun. Aşama aşama çünkü. Diğer yerden devam ediyorsun. E, savaş yeri çıkıyor, oraya devam ediyorsun. İşte ne bileyim üste gidiyorsun, ayrı gösteriyorsun falan. Böyle birkaç tane videoyu illaki birbirine bağlamak zorunda falan kalıyorsun. E, biraz uğraştırıcı bir iş. Savaş videosu lonca seferinde çekmek. Yani bakalım görelim. Dediğim gibi eski videolarımızda zaten savaş videolarımız falan var. Lonca seferi olsun, diğer videolar olsun. Her türlü video gelecek arkadaşlar kanala. Sadece destek olmayı unutmayın.
Dediğim gibi bizlere destek olarak takip ederek kendinizi de geliştirin arkadaşlar. Biz zaten bayağıdır bu oyunun içerisindeyiz. Yani ilerleyeceğimiz kadar ilerlemiş durumdayız. Siz belki yeni başlıyorsunuz, belki yarısındasınız, belki çok çok oynadınız ama ne yapacağınızı bilmiyorsunuzdur. Oyuna geldim, gittim, geldim, gittim. Ee, belki gözünüzü açamamışsınızdır. Burada, şu videolarda e, gözünüzü açmanın vakti gelmiştir arkadaşlar. Çünkü daha hızlı gelişme kaydedebilirsiniz. Bizleri takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.